Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi bu şöyle bir açıklama yapacağım. Bu ağlayan bebe H D adam mıdır, dört K adam mıdır nedir? Ben bununla ilgili attığım son videodan sonra ne hikmetse zaten normalde geliyordu ama bu sefer daha fazla oldu. Çakma bayan hesaplarla kanal Instagram'ından mesaj istekleri gelmeye başladı. İşte yok Tayfun Bey şöylesiniz de işte tanışalım da falan filan. Ya şimdi bunlar o kadar, ben bunlar aslında az da olsa bir adamdır diyordum, yani delikanlıdır diyordum. Ama alakası yokmuş. Böyle bayan hesapları açıp da yok işte sizi yakından tanımak istiyorumlar. Yok bunlar oğlum, ben sizin gibi, affedersiniz çok özür diliyorum ama öyle bayan peşinde koşan biri değilim. Ben her zaman işte de olsun, eşte de olsun Cenab-ı Allah'tan hayırlısını isterim, hayırlısını dilerim. Hayırlısını da nasip etsin. Benim için önemli olan budur. Ben öyle ah o orasını açmış da vay şöyleymiş de bunlar zannediyor ki işte çakma hesaplardan yürüyelim. Yakalarız biz bunu. E ondan sonra rezil ederiz. Oğlum ben sizler gibi değilim. Ben sizler gibi bayanların yorumlarına öncelik verip erkeklerinkini sona atmıyorum. Ben sizler gibi bayanlara yazmak için kıvranıp da erkeklere vurur yapmıyorum. Bunlar bayanlara gelince miyavlıyorlar. Erkeğe gelince başlıyorlar hurur yapmaya. Benim işim olmaz. Ya bir baktım videoyu attıktan sonra daha fazla aslında habire mesaj isteği geliyor. Bir bakıyorum çakma, hep çakma, fake hesaplar. Birkaç tanesi orijinal hesap. Yazıyor, yazmışlar. Yok Tayfun Bey şöyle, yok şöyle, yok böyle. İşte tanışalım, şunu yapalım oğlum. Ya böyle çoluk çocuk hareketler yapmayın ya. Yazacaksan adam gibi sen yaz. Ne böyle onun bunun arkasına saklanarak iş yapmaya çalışıyorsun? Ya bu kadar mı korkaksın? Ha, ama benden korkacaksınız. Çünkü ben hepinizi adam edeceğim. Ben bu yolda devam edeceğim. Öyle yok öyle dinle, Kur'an-ı Kerim'le insanları keklemek yok. Öyle bir şey yok yani. Ve ikincisi, bu bir videosunda arkadaşlar bir tane takipçisi. Tamam oğlum sen sen saydırabilirsin yavrum. Saydır. Küfür et. Heh, sana serbest. Sen bunların hepsine saydır. Tamam mı? İşte bir tane takipçisi bunları getiriyor. Adamın adı Alper. Bakın şimdi bak. Dümene bak. Neyse çocuk videoya giderken kaçıp gidiyor. Giderken kaçıp gidiyor. Ve Aman ya gitsin, bizde tutanak var. Bizde işte tutanak var, nasıl olsa imzalattık. Arkadaşlar bizde tutanak var, hani imzalattık. Herhangi bir şey olduğu zaman elimizde belgemiz var. Lan oğlum bir insansın ya, insansın insan. Bir insansın. Ben orada böyle bir şey olsa yemişim tutanağını da sözleşmesini de, onu yapsam dahi benim orada bir insanlık bir vazifem vardır ya. Vicdanım rahat etmez. O çocuğun peşine giderim. Yemişim ben orada, yok bilmem çocuk intihar etmiş vakasıymış. Yok çarşaflar serili yerde işte Allah bilir o da anasını satayım maket şeydir. Bu şeyler oluyor ya, maketler, mankenler arkadaşlar. E, odur. E, çocuğu bıraktı. Çocuk gitti. Ondan sonra videoya devam ettiler. Bu nasıl bir insanlıktır ya? Bu nasıl bir rezilliktir ya? İkincisi, canlı yayında buna soruyorlar. Alper'e ne oldu? Adamın verdiği cevaba bak. Haberimiz yok arkadaşlar. O günden sonra haber vermedik. Ya bu insanlık mı kardeşim ya? Bir insan ya gerçekten arkadaşlar ya. Paranın canı cehenneme derim ya. Ama dümen olduğu için umursamıyorlar. Aman boş ver. Yani bunların ekibinden biri olduğu için umursamıyorlar. İnsanlar işte nasıl olsa tutanak var hesabı. Bekliyorum hala toplulukta yayınlasınlar bakalım şu izin belgelerini. Bir yayınlasınlar bakalım şu benimle konuşmuş. Bir yayınlasın, bir göreyim bakalım delikanlı ya. Üçüncü olarak da yok büyülü evdeki gündüz bir çekim yapmış. Neymiş? Büyüyü bozmuş. Şimdi sen kimsin? Büyü bozmak kim? Sen kimsin? Büyü bulmak kim? Ya bu kadar hani gerçekten Allah'tan korkmazlık olmaz ya. Neymiş? Büyü bulmuşmuş. Neymiş? Bilmem ne bulmuşmuş. Adam anasını satayım eve giriyor. Odaya bakmadan hemen yok yok orada değildir o. Yok yok burada değildir diyor ya. Millet de kek gibi yiyor işte. Afiyetle yiyor. Ondan sonra doğruları söyleyenlere de başlıyorlar bombalamaya. Benim toplulukta paylaştıklarımı biraz okuyun. Belki güzel bir şeylere vesile oluruz da doğru yola dönersiniz. Bunlar için demiyorum. Bunlar dönmez. Bunların dini, imanı, yani din, iman, Allah gerçekten bunlarda tövbe estağfurullah par olmuş. Aslında böyle saydırmak geliyor içimden de yayında yapmam öyle şeyler. Gerek yok. İnsanlara saygısızlık yapmayayım. İnsanlara dedim de sizlere yani. Onlara değil. Yoksa onlara benim bir saygım olmaz. Benim Allah ile, Kur'an ile kandıran ister bu iş olsun ister başka iş olsun. Kim olursa olsun benim saygım asla yoktur. Ama bunlar korkak, böyle çakma hesaplar açarlar, üstüme salarlar. Hatta yayınladım, gören başka bir e, platformda gören takipçilerim var. Yani Instagram kanal sayfasında gören takipçilerim var. Yayınladım. Bakın dedim, bakın nasıl geliyorlar. Tırsaklar dedim nasıl geliyor.
Büyü buluyorlar. Cinli adamı buluyorlar, elense çekiyorlar. Onu yapıyorlar. Cinli adam olay sırasında şey yapıyor. Yüzümü çekme diyor. Lacoste ayakkabıları da giymiş maşallah. Parası da demek ki cinler çalışıyor. Bu adam yiyor soytarı. E ondan sonra diyorlar ki boş konuşuyorsun. Oğlum ben delikanlı gibi yüzünüze söylüyorum. Hepiniz de izliyorsunuz. Başta ele başınız Ali olmak üzere hepiniz de izliyorsunuz. Yok oydu buydu. Zaten tırsak insanlarsınız. Hemen bir dümeninizi insanlara sunduğumuz zaman hemen nasıl telif atarım miyav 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 diye hemen başlıyorsunuz. Etinden korkanın kemiğini. Biz de böyle deriz. Sıkıntı yok. Sonuna kadar devam. Han kardeşlere bakıyorsun abi. Mesela bir bakıyorsun sandalye var, tabura var sıranın üstünde. Bana bir işaret ver. La armut gibi kamera çekiyor orayı. Bak şimdi dümene bak. Armut gibi kamera çekiyor orayı. Bana işaret verdiğince lap düşüyor. Yani bu cinlerde şu mu var? Tamam sen kamerayı oraya çevir, ondan sonra benden işaret bekle. Ben senden işaret bekliyorum. Ben de sana şey yapacağım. İşaret vereceğim. Cinler demek böyle anlaşıyor. Bana bir işaret ver. Bana bir işaret ver Maviş. Saydır oğlum. Sana her şey serbest. Arkadaşlar inanmayın. Yemin ediyorum hepsi bunların yalan. İzinmiş, cartmış, cırtmış, tutanakmış, yok şuymuş, buymuş. Sen bir kere adam olsan, o çocuk gerçek olsa eğer, o çocuk gitmiş, sen orada tutanağı düşünmezsin. İnsanlık vazifeni yaparsın, vicdanın rahat etmez. O çocuğun peşine gidersin. Ama bunlar o kadar amatör ki, o kadar yapmacık ki. Kameramanından tut kendisine kadar. Abi abi abi. E korkuyorsun, ne halt yemeye gidiyorsun anasını satayım madem öyle. Hani bu açıklamayı yapmamın sebebi bilin arkadaşlar. Hani bunlar şu anda Instagram'dan böyle başladılar, böyle karı kız çakma hesaplarla yürümeye başladılar. Bunlar herkes kendileri gibi biliyorlar. Herkesi çok özür diliyorum, affedersiniz. Abaza zannediyorlar. Kendileri Instagram'larda bayanlara asılan insanlardır zaten bunların. Kendileri yapan insanlardır. Yorumlarında da bellidir. Ama dediğim gibi yani bunlara inanmayın. Ben sonuna kadar gideceğim. Oğlum ne yaparsanız yapın. Dediğim gibi sizi adam edeceğim. Ya öyle ya böyle. Adam olacaksınız. Hepinizi toplayayım bir tane etmez ama yapacak bir şey yok. Ben sizi adam edeceğim. Sizin karşınızda o dünkü gördüğünüz, bugünkü gördüğünüz velet yok. Arkadaşlar bunlara prim vermeyin. Sonuna kadar devam. Bunlar Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz insanlar. Sonuna kadar devam edeceğiz. Toplulukta paylaşıyorum. Bakın ne güzel geçiyor. Cinlerle uğraşılmaması gerektiği, hatta bir İmam Hatip hocasının verdiği fetva, kısa bir şeyini paylaştım. Gördünüz yani.
Biz boşa konuşmuyoruz. Biz burada doğruları konuşuyoruz. Ama onlar için bu daha iyi. Çünkü para gelsin. Arkadaşlar oynuyorum. Girmiyorum arkadaşlar lütfen. Adam ölecek anasını satayım. Hala abone derdinde, hala like derdinde. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar sonuna kadar durmak yok. Devam. Hayırlı akşamlarınız olsun.